Estaizu billah, bismillah. Kuntum hayre ummetin uhricet linnas te'muruna bil ma'rufi ve tenhevne anil münker ve tu'minuna billah. Siz insanlık içerisinden çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İnsanlara iyi emreder, kötülükten nehyedersiniz ve bir olan Allah Celle Celaluhu'ya iman edersiniz. Peygamber Efendimiz son peygamber. Başka peygamber gelmeyecek. Allah Celle Celaluhu insanlara iyiliği emredip kötülükten nehyetme bize zimmetledi. Bu işi yapmak zorundayız. Emir bil maruf yapmak zorundayız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mesleği bu. Meslek diyorum bak, bunu hep hatırlatıyorum. Bugün herhangi biriniz babanızın mesleğini yapsa gurur duyarsınız. Baba mesleği kardeşim, dededen kalma diye gurur duyarsınız. Yalansa yalan değil. Ben sana peygamber mesleği diyorum. Emr bil maruf, nehyel münker, peygamber mesleği. Peki niye yapmıyoruz arkadaşlar? İnsanlara niye iyiliği emredip kötülükten nehyetmiyoruz? Neden korkuyoruz? Çünkü hacı derler, çünkü hoca derler, sen bilmem ne mi oldun derler. Yapmayın, Allah rızası için konuşuyorum. Bakın Allah'ın adını verdim. Yapmayın bunu. Korkmayın. Şimdi arkadaşlar bir gündem var, onu konuşayım. Biliyorsunuz ben gündem konuşmayı severim. Konuşmamız da lazım. Herkes gündem konuşamıyor. Şimdi arkadaşlar ben bu Twitter'da çıkan haberleri konuşmayı seviyorum. Çünkü biz konuşmazsak bidat ehli konuşur. Biz konuşmazsak namazsız, abdestsiz, gusülsüzler konuşur. Maalesef de çoğunluğun gördüğü, çoğunluğun izlediği, çoğunluğun sevdiği şeyleri bizim millette sevme alışkanlığı var. Bizim millet çoğunluk bir şey yaptıysa, çoğunluk yaptıysa doğrudur. Hayır be kardeşim ya. Şu koyun sürüsü psikolojisinden vazgeçin. Şimdi arkadaşlar bu FETÖ lideriyle alakalı haber var. Öldü dediler ilk önce. Ondan sonra birkaç kişi yazı yazmış arkadaşlar. Bak haberleri okuyorum. Birkaç gündür diyor ama çok dedikodu ürettiler. Yok kaçırdılar. Yok ağır hasta. Yok MİT götürdü. Yok öldü. Daha neler neler. Bugün diyor Adem Arslan ve Ahmet Bilici ile Fethullah Gülen Hoca Efendi'yi ziyaret ettik diyor. Haber yapan FETÖ'cü oğlum, ben dövmem Hoca Efendi diye. Demeyin ulan bu Hoca Efendi. Hayır kardeşim. Haber yapan Hoca Efendi. Haber yapan FETÖ'cü. Biz diyor ki Hoca Efendi diyor ziyaret ettik diyor. Diyor ki ne gördük ne konuştuk durulması diyor. Size diyor bak Twitter kanalında söyleyeyim, izleyin bunu. Fethullah Gülen'i izleyin, haberlerine bakın yani. Niye bakacaksın? Sevdiğin için mi bakacaksın? Neye bakacaksın? Allah belanı versin. Ne diyeceksin yani? Şimdi bir de şu var. Fethullah Gülen Türkiye'ye kaçırıldı. Türkiye'ye getirildiği bir haber var. He. İnşallah diyorsun. Allah razı olsun. Hadi bakalım. Ya size bir şey söyleme. Ne Türkiye'ye gelsin ne de ölsün. Evet. Ne gelsin ne de ölsün. Niye? Ne kadar uzun yaşarsa azabı o kadar çok olur. Bak hiçbiriniz böyle demiyorsunuz. Ölsün, gebersin. Abicim yaşasın bırak kardeşim ya. Ya Firavun 400 sene ne başı ağrıdı ne dişi ağrıdı ya Firavun ya. Ama ne oldu?
Yaşadıkça azabı arttı. Yaşadıkça azabı arttı. Bak bu Suriye'deki Müslüman kardeşlerimizi katleden Beşar Esed. Niye? Kaç sene millet dua etti ölsün ölsün. Öldü mü? Ölmedi. Ne olacak arkadaşlar? Belası, cezası, azabı artacak. Diyor ki Türkiye'ye geldiği haberi doğru mu? Birileri diyor ki haber doğru değil. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. İki grup arasında, FETÖ'cü gruplar arasında arkadaşlar, burayı iyi dinleyin. FETÖ'cü gruplar arasında şimdi kavga çıkmaya başlamış. Çatışmalar başlamış FETÖ'cüler arasında. Diyor ki konuştuğum kaynaklar diyor ki Gülen'in ölümü sonrası, yani o öldükten sonra diyor yakındakilerinin örgütün liderliğini kendileri üstlenmesi için başka bir yerleşime götürüldüğünü diyor. Böyle haberler çıktı diyor. Yani şu anda FETÖ'cüler kendi aralarında işte o ölürse başa o geçecek, bu geçecek, ben geçeceğim, sen geçeceksin diye birbirleri arasında çatışmaya başlamış. Allah daha da beter etsin. Amin. Hayret amin dedi, şaşırdım yani, ne bileyim. Korktum bir an amin <laughs> demeyeceksiniz diye de. Ne bileyim oğlum, az önce hepiniz FETÖ'cü gibi hareketler yaptınız. Ulan polis molis basar şimdi buraya, tövbe estağfurullah. Arkadaş ya. Abiler. Biz ehli sünnet vel cemaat akidesinde devam edersek Allah celle celaluhu bizim ayağımızı kaydırmaz. Bak ben size bir şey söyleyeyim mi? Eskiden herkes Fethullah Gülen Hoca Efendi diyordu. Hoca Efendi, Hoca Efendi. Eğer gerçekten Hoca Efendi olabilir miydi? Olabilirdi. Ama bir adam bozuksa, isterse bilmem ne allame-i can olsun, eğer bozuksa ayağa kayar. Şeytan olursun. Şeytan adamın ayağını kaydır. Bak Bersisa'yı anlattık. 200 sene ibadet etti Bersisa, kafir öldü. 70 sene ibadet etti, günaha düştü. Daha nice neler var ya. Ya Beni İsrail zamanında bir adam mağarada 40 sene ibadet etti. 40 sene. Bu adam öldü. Melekler bu adamın amellerini Allah Celle Celaluhu kabul makamına çıkarttı. Dediler ki ya Rabbi bu kulun 40 senedir mağarada ibadet ediyor. Yani sen bunun ahvalini biliyorsun. Bu acayip bu kulun ya Rabbi, nasıl yapalım? Ey benim meleklerim, siz dedi bu adamın sadece amellerini gördünüz. Ben o adamın içini gördüm. Bu adam 40 senedir o mağarada desinler, görsünler, beğensinler diye ibadet etti dedi. Ya hepsi dedi cehenneme. Bak Kadir Mısıroğlu rahmetullahi aleyh, Rabbim onun makamını âli eylesin. Amin. 1995'te Kadir Mısıroğlu televizyon programında ne dedi arkadaşlar? O dedi papaz bile olamaz dedi. Herkes Fethullah Gülen'in önünde eğilirken, kol bacak yaparken, hoca efendi derken, bakanlar, başbakanlar yalakalık yaparken Kadir Mısıroğlu rahmetullahi aleyh ne dedi? O dedi papaz bile olamaz. Niye? Sırf Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hakkında bir yalan söyledi diye. Ya bak Kadir Mısıroğlu feraset sahibi adam ha. Bak feraset sahibi adam. Boş adam değil.
Bir saygısızlığı yüzünden dedi ki bu dedi herkes dedi bunun suratına tükürecek dedi. Elimde imkan olsa onu dedi jiletle suratını doğrarım dedi. Bak ne oldu? Dediği çıktı mı? Çıktı. Ne olacak arkadaşlar? Peki ne yapacağız? Böyle adamlar arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bugün hepimiz bir yanlışa düşebiliriz. Kuluz, kusursuz olmayız. Önemli olan düştüğün yerden kalkmak. FETÖ düştü yuvarlandı gitti. Adnan düştü yuvarlandı gitti. Fatih Nurullah düştü yuvarlandı gitti. Birçok böyle sözde hoca diye bilinen nece adamlar. Hepsi yuvarlandı gitti, toparlayamadı. Çünkü bozuklardı. Kalpleri bozuktu. Kalbi düzgün olan adam günah girse bile kalkar toparlanırdı ve yoluna devam ederdi arkadaşlar. İyi anlamak lazım buraları. Biz çünkü hakkı hakikati konuşacağız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yolundan vazgeçmeyeceğiz. Biz o yoldan vazgeçmezsek kurtuluruz. Ama onun Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hakkında ne hakaretleri var. Dinler arasında o diyaloglar, Yahudiler, Hristiyanlar cennete girecekler, papazlarla muhabbetler, Yahudilerle diyaloglar. Arkadaşlar bu işin şakası yok. Rabbim Celle Celaluhu memleketimizi böyle hainlerden uzak eylesin. Amin. Gelmesin abi, memleketin bereketi kaçar. Gelmesin. Orada ölsün, bırakın gitsin ya. Ne gelecek kardeşim ya? Abdullah Öcalan geldi, ne oldu? Ne oldu? Var mı değişen bir şey? He? Adamlar sistemini kurmuş. Fethullah Gülen sistemini kurmuş kardeşim. Şu anda ölse adamın sistemi işliyor mu takır takır? İşliyor. Bütün dinamikler çalışıyor. Şu an adam dişleri çalışıyor. Şu anda ölse bile her şey olduğu gibi devam edecek arkadaşlar, hiç merak etmeyin. Evet. Ha, PKK eylem yapıyor mu? Yapıyor. Parti kuruyor mu? Kuruyor. Başındaki adamlar ölsen olacak, ölmesen olacak. Biz imanımıza sarılacağız. Ehli sünnet yolunda devam edeceğiz. Allah Celle Celle ayağımızı kaydırmaz, merak etmeyin. Rabbim bizi ayağa kayanlardan eylemesin. Amin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.